Tükenmeyen azmi ve gayretiyle mihmandar bir gençlik geliyor. Tükenmeyen azmi ve gayretiyle mihmandar bir gençlik geliyor.
Selamünaleyküm. Adım Ahmet Demiralp. Eskev Akademi'de Siyer dersindeyiz. Bugünkü dersimiz Peygamber Efendimizin gençliği ve ilk vahiy hakkında olacak. Konumuzu 5 başlığa ayırdık. Ficar Savaşı, Hılful Fudul Cemiyeti, Hazreti Hatice ile evlilik, Kabe hakemliği ve ilk vahiy. Bunları tek tek işleyelim inşallah. Birinci başlığımız Ficar Savaşı. Şimdi Mekke'de, Arabistan'da kabile hayatı hüküm sürdüğünden dolayı husumetler, kavgalar bitmiyordu. Bu da ticareti aksatıyordu. Bu gruplar ise 4 ayda savaş yapmamaya karar verirler. Bu 4 aya haram ay denilmiştir. Bunlar Muharrem, Recep, Zilkaide, Zilhicce. Bu 4 ayda ise savaş olursa bu savaşa Ficar demişlerdir. Ficar Savaşı. Bunlardan bir tanesi ise Kureyş ve Hevazin arasında yapılan bir Ficar Savaşı'dır. Bu savaşa Peygamber Efendimiz de katılmıştır. Ancak bu savaşta Peygamberimizin fiilen savaşmadığı, savaşanlara ok taşıdığı ve yardımcı olduğu rivayet edilir. Yani bu savaş Peygamberimizin gençken katıldığı bir savaştır. Ficar Savaşı. Bir diğer konu başlığımız Hılful Fudul Cemiyeti. Şimdi Mekke bölgesinde zamanla asayiş bozulur, herkesin huzuru kaçar. Buraya gelen tüccarlar ise güven içerisinde alışveriş yapmamaya başlarlar. Yine bir gün Yemenli bir tüccar Mekke'ye gelir, alışveriş yapar. As isminde biri de bu Yemenli tüccarın mallarını gasp eder. Ona parasını vermez. Yemenli tüccar da bu durumu halka bildirmek için Ebu Kubeys Dağı'na çıkar ve derdini anlatır halka. Bir ridada bulunur. Bunu duyan Peygamberimizin amcası Hazreti Zübeyir ise Mekke'nin ileri gelenlerini çağırır. Bir davet yapar, bir toplantı yapar yani. Orada şu yemini ederler. Derler ki Mekke bölgesinde de bulunduğumuz yerde hiç kimseye haksızlık yapılmayacak. Bu konuda hepimiz tek yumruk olalım derler. İşte bu cemiyete Peygamberimiz de katılmıştır. Hılful Fudul cemiyetine. Bu bir araya gelmeye, bu toplantıya, bu büyük yemine Hılful Fudul ismi verilmiştir. Peygamberimiz İslamiyet'ten sonra da kendisine sorulduğu zaman bu cemiyeti şu an olsa yine katılırım cevabını vermiştir. Yani bu cemiyetin asıl amacı Mekke'de haksızlığa, zulme uğrayanlara yardım etmekti. Haksızlığa son vermekti.
Bir diğer konu başlığımız Peygamber Efendimizin ilk eşi olan Hazreti Hatice ile evliliğidir. Peygamberimiz 25 yaşına geldiği zaman evlenmiştir. Evlilik öncesinde de hayatı boyunca Peygamberimizin hiç yalan söylemediğini bütün Mekkeliler dahi dile getirmiştir. Çok dürüst olduğu, güvenilir biri olduğu, yalan söylemediği, emanete sahip çıktığını herkes bildiğinden dolayı Peygamber Efendimiz'e çok güvenilir manasına gelen El-Emin ismini vermişlerdir. Hazreti Hatice ise Hüveylid'in kızıdır. Mekke'de yaşayan zengin, soylu ve çok güzel bir kadındır. Yaşı 40'tır Hazreti Hatice'nin evlendiği zaman. Kendisine pek çok kez evlilik teklifi gelmiştir. Ancak dengini bulamadığı için bunları geri çevirmiştir. Tam da bu sırada Hazreti Hatice ticaretle uğraştığından dolayı bir ticaret kervanı hazırlar. Ve bu kervanı Şam'a göndermeye karar verir. Ancak kervanın başına çok güvendiği birini koymak ister. O kervana rehberlik etmesi için, ticaret yapması için. Efendimizin amcası Ebu Talip Hazreti Hatice'ye gider ve eğer uygun görürseniz bu görevi Muhammed'e verin der. Hazreti Hatice ise bir aracı ile bu durumu Efendimiz'e haber eder ve ticaretten gelecek kardan bir kısmını peygambere vermek üzere bir anlaşırlar ve kervanın başına peygamberimiz geçer. Bu kervana ise Hazreti Hatice'nin kölesi olan Meysere de yardımcı olur. Yani Meysere ve Efendimiz beraber bu yolculuğa çıkarlar. İkisi Şam'a doğru yolculuğa çıkar. Ancak henüz Şam'a varmadan Peygamberimizin üstün kabiliyetleri sayesinde bütün malları satarlar. Busra'ya geldikleri zaman Meysere bu yolculukta Peygamber Efendimiz'i yakından tanır ve ona hayran olur. Edebine, ilmine, duruşuna çok büyük saygı ve hürmet gösterir. Yolculuk boyunca ikisi bol bol sohbet etmiştir. Ve Meysere Efendimiz'e olan hayranı daha sonra Hazreti Hatice'ye iletecektir. Ticaret kervanı Mekke'ye döndüğü zaman büyük bir kazanç elde etmiştir. Hem Efendimiz hem Hazreti Hatice bu kervandan, bu ticaretten büyük bir kar elde ederler. Hazreti Hatice ise 40 yaşında iken bu ticaretten de etkilendiği için hem de Meysere kendisine Peygamberimiz hakkında bahsettiği için Efendimiz'den etkilenmiştir. Onun edebinden, huyundan, o güzelliklerinden etkilenmiştir. Hem de el emin ve güvenilir biri olduğu için onunla evlenme niyetine varır. Daha sonra aracılar ile haber gönderir Peygamberimize. Onunla evlenmek istediğini dile getirir. Peygamberimiz de bu durumu, bu evlilik teklifini kabul eder. Ve Varaka bin Nevfel'in ve Ebu Talib'in olduğu bir mecliste Hazreti Hatice ile Peygamberimizin nikahını kıyarlar. Varaka bin Nevfel Hazreti Hatice annemizin yakın bir akrabasıdır. Ve bu evlilikten 6 çocuk dünyaya gelir. Bunların ilki Kasım'dır. Sırasına göre Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah'tır. Rukiye ve Ümmü Gülsüm daha sonra Hazreti Osman ile evleneceklerdir. Daha sonra inşallah buraya değineceğiz.
Bir oğlu daha vardır İbrahim. O ise başka bir hanımındandır İbrahim. Efendimizin ilk çocuğu Kasım olduğundan dolayı kendisini Ebul Kasım ile çağırmışlardı zaman zaman. Ebul Kasım. Bir diğer konu başlığımız Kabe hakemliği. Efendimiz bu sıralarda 35 yaşındaydı. Kabe tahrip olduğu için Mekke'nin ileri gelenleri bir araya gelir ve Kabe yeniden inşa etme kararı alırlar. Ve Kabe'yi temellerine kadar yıkar, tekrar yapmaya başlarlar. Sıra Hacerül Esved taşının yerleştirilmesine geldiği zaman hepsi bir anlaşmazlığa düşer. Çünkü bu üstün bir görevdir. Hepsi Hacerül Esved taşını kendisi alıp koymak ister her kabile. Ve öyle bir hal alır ki bu durum savaş noktasına gelirler. Sonra işlerinden bir der ki şöyle bir şey yapalım. Mekke'ye, Kabe'ye ilk gelen kişiye soralım. Bu taşı nasıl yerleştirelim diye. Hepsi bu fikri kabul eder. Az sonra Kabe'ye Hz. Muhammed gelir. Hepsi onu görünce çok sevinir. Çünkü Peygamber Efendimiz son derece güvenilir ve adaletli bir insandır. Hepsi de bunu bildiği için mutlu olur ve onun kararına uyacaklarını söylerler. Peygamberimiz yanlarına varır ve bana bir örtü getirin der. Örtünün ortasına ise Hacerül Esved taşını yerleştirir ve der ki her kabileden bir kişi gelsin örtüyü tutsun der. Herkes örtüyü alır ve Kabe'nin olduğu yere götürürler. Efendimiz de Hacerül Esved taşını alır ve şu an olduğu yere taşı yerleştirir. Ve bu durumdan hepsi razı olur, hepsi memnun olur. Çünkü olay kan dökmeden halledilmiştir. Efendimizin büyüklüğü bir kez daha burada ortaya çıkar ve hepsi ona bir kez daha hayranlık besler. Ve büyük felaket bu şekilde önlenmiş olur. Bir diğer konu başlığımız Efendimiz'e peygamberliğin gelmesi. Peygamber Efendimiz 40 yaşına geldiği zaman kendisine derin bir yalnızlık hissinin geldiğini görür ve sık sık şehirden uzaklaşmaya başlar. Hemen Mekke'nin yakınında bulunan Nur Dağı'na, Nur Dağı'nda ise Hira mağarasına çekilir. Burada inzivaya çekilir. Bazen günlerce kalır burada. Yanında yiyeceğini içeceğini götürür. Burada günlerce tefekkür edermiş. Allah'a ibadetle geçirirmiş vakitini. Gökyüzünü inceler, yıldızları inceler. Derin bir tefekküre dalırmış. Ve zaman zaman yolda gidip gelirken de bazı sesler işitirmiş. Ey Muhammed, sen son nebisin, sen Allah'ın elçisisin diye sesler işitirmiş. Yine bu günlerden bir tanesinde Hira mağarasında, diğer başlığımıza geçelim, İlk vahiy. Yine Hira mağarasında bir gün tefekkür ile zaman geçirirken mağara bir nurun dolduğunu görür ve o anda kendinden geçer, baygınlık geçirir. Kendisine geldiği zaman ise karşısında Cebrail meleğini görür. Onun heybeti onu şaşırtır tabii ki. Çünkü bir dağın başında bir mağaradadır kendisi. İlk defa gördüğü bir şey görür. O gün bir melek görmüştür Cebrail'i.
Ve Cebrail Efendimiz'e bir soru sorar. Oku der. Yani ikra Arapça deyimiyle. Efendimiz ben okuma bilmem der. Cebrail Efendimiz'i kucağına alır, sıkmaya başlar. Tekrar sorar. Oku der. Efendimiz tekrar ben okuma bilmem der. Cebrail üçüncü kez Efendimiz'i sıkar ve ardından Alak suresinin ilk 5 ayetini okur. Alak suresi şu şekildedir. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku. Kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Böylece ilk vahiy, yani Alak suresinin ilk 5 ayeti Efendimiz'e inmiş olur. Tabi Peygamber Efendimiz çok heyecanlanır ve bir korkuya kapılır. Hemen mağaradan çıkar, Mekke'ye doğru, evine doğru gider. Yolda giderken aynı ses tekrar gelir. Ey Muhammed der, sen Allah'ın elçisisin, ben de Cebrail'im der aynı ses. Dönüp baktığında Peygamberimiz karşısında Cebrail meleğini görür ve korku ve heyecan içerisinde evine varır. Eşi Hatice'ye der ki beni ört der. Çünkü terlemeye ve titremeye başlar Peygamber Efendimiz. Hanımı üstünü örter ve izlemeye başlar olacakları. Daha sonra Efendimiz bir sakinleşip kendine gelince gördüğü meleği, Allah'ın kendisine indirdiği ayetleri ve son peygamber olduğunu hanımına anlatır. Hanımı ise sana müjde olsun der. Sen son peygambersin der ve hemen kendisine iman eder. Dolayısıyla ilk Müslüman Hazreti Hatice annemizdir. Hazreti Hatice'nin yakın akrabası Varaka bin Nevfel, az önce işledik biliyorsunuz, yakın akrabası. Hatice annemiz Varaka bin Nevfel'e gider ve durumu anlatır. Eşinin başından geçenleri, meleğin geldiğini. Çünkü Varaka bin Nevfel yaşlı, tecrübeli, bilgili bir insandır. Durumu ona izah edince Varaka bin Nevfel de Efendimiz'e der ki sana müjde olsun ya Muhammed der. Sana gelen melek Cebrail'dir. Aynı melek Musa peygambere de gitmiştir. Ve sen son din, İslam'ın son peygamberisin der. Böylece sözlerini dile getirir. Bugünkü dersimizde de Peygamber Efendimizin gençliğinden ve ilk vahiyinden, evliliğinden bahsettik. Temennimiz şudur ki Peygamber Efendimiz'i en güzel şekilde okuyup anlarız ve hayatımıza geçiririz. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Tükenmeyen azmi ve gayret ile mihmandar bir gençlik geliyor. Tükenmeyen azmi ve gayret ile mihmandar bir gençlik geliyor.